Telefon Bekle gitme.
Az buraya gidelim. Burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yusuf hoş geldin videomuza.
Hoş geldin. Az buraya gidelim. Buraya gidelim.
Şak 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 şak.
Az buraya gidelim.
Bir saniye.
Az buraya gidelim. Buraya gidelim.
Aşkım bekle orada, ben geliyorum abim.
Tabii ki.
Sarılara biteriz. Level C5 2 var.
Hakkısını sarma.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Yusuf?
Yes.
Arkadaşlar biz bu arada videoya arkadaşlar RP olarak başlayacak. Ama Yusuf, ben bugün arkadaşlar Yusuf'a şöyle bir şey yapayım dedim.
Aşağıda. Ayaz. Ayaz.
Yusuf üste gidelim, orada anlat.
Ayaz. Ayaz.
Efendim gel üste gel.
Sen, Ayaz sen bana ayağını. Abi ben senin ayağını sür.
Tamam ama bak bugün sen ne istersen yapacağız.
Ayaz abi.
Tamam bekle bir gidelim Fener'e.
Abi.
Gel beni. Gel.
Abi.
Şey gel.
Abi.
Efendim efendim.
Ben senin ayağını sür, sen de benim ayağımı sür.
Tamam sen şu anda ne istiyorsun? Bana onu söyle. Bak ne istiyorsun? Sen artık benim kralımsın. Ben köleyim.
Arabamı sürdü.
Sen benim arabamı süreceksin. Ben ne yapayım?
Sen de benim ayağımı.
Tamam ben de senin arabanı süreceğim.
Neresi?
Ben yukarıdan bak gördün. Şimdi Yusuf ben sana arabamı veriyorum.
Arabam kilitledi. Arabam kilitli.
Yok arabam kilitledi. Allah ben ona.
Bin.
Yusuf ben gidiyorum. Aşağıda seni bekliyorum.
Arabam kilitli.
Ha.
Hı?
Bakayım dur.
Bak.
Dur Yusuf geliyorum.
Kilitli. Nasıl? Neden anne?
Al hemen açtım.
Sana güzel.
Arkadaşlar Yusuf'a pasat vereyim mi? Onu söyleyin bana. Abi ver diyenler bir saniye maç. Arkadaşlar Yusuf'a bir şeyler ayarlıyorum.
Hı?
Ha gidiyoruz hemen. Sen git aşağı.
Dur dur gitme gitme.
Sen Hasan Usta'nın yanına git.
Bu. Bu ne?
Ha, onlar.
Hı?
Dur onları da ayarlayalım. Ben de arkadaşlar kendimi ayarlayayım. Hadi Yusuf git.
Hadi.
Arkadaşlar her şeyi ayarladık, gidiyoruz. Hemen sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Tanıyorsa. Evet. Tanıyorsa.
Ne?
Sen sütü. Aa sütten bu.
Hasan Usta'nın yani araba. Hasan Usta'nın tamircisine gel.
Bu da ya.
Selamünaleyküm Hasan Usta. Aleyküm selam. Adam var ya Arapça konuşuyor. Arkadaşlar Hasan Usta yok.
Arabana birlikte.
Kilitlemeyeceğim.
Tamam benim.
Aa, kilitleyeyim ben arabamı.
Sussun.
Aa özür dilerim, kilitledim arabamı.
Sus. Arabanı sürecektim gelecektim.
Aşkım. Aa seveceğim arabamı. Al sür.
Hadi ya. Öne bin.
Buraya gel tamam mı? Öne geleyim. Tamam dur gel. Arabanı kilitle sen.
Kilitlemedim.
Geri zekalı.
Kilitledim.
Hadi gel o zaman. Arkadaşlar Yusuf ilk defa pastas sürecek.
Ayaz evime, Ayaz evime gideceğiz.
Tamam evine gidelim.
Evime.
Arkadaşlar bu arada şunu demek istiyorum. Biz arkadaşlar evlerimizi oluşturduk.
Evime gideceğiz.
Zaten siz videoda da göreceksiniz zaten. Oğlum
Benim Evimde bir şey Evimde bir şey unuttum.
Arkadaşlar şimdi biz bir dakika bir sus. Tamam git al.
Evimde bir şey.
Ben arabaya bineyim. Tamam ben arabaya bineyim. Ben seni bekleyeyim. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim Yusuf.
Anne sakızını aç.
Bagaj.
Hı?
Arkadaşlar şimdi biz RP için ayarladık her şeyi. Yusuf'un evine, benim evime. Her şeyi ayarladık arkadaşlar. Yani siz asla sorun yaşamayacaksınız. Biz zaten videoda falan söyleyeceğiz. Size ipucuları da vereceğiz. Yani burası arkadaşlar Yusuf'un evi. Videonun ilk başlangıcı, oradaki ilk çıkış benim oyun.
Arkadaşlar.
Ben ilk çıktığım o hani merdivenlerden iniyorum ya. O siz onu şakadan onu siz arkadaşlar sizlerden videodan anlayacaksınız. Ne olduğunu ne anlamadığını anlarsınız siz.
Hadi.
Yukarıda benim evim var. Burada da Yusuf'un evi var.
Dur. Dur.
Benim adım Yusuf Ayaz.
İyi mi?
Yusuf'un adı Yusuf. Zaten.
İyi mi?
Ay Allah belanı. Yusuf nereye gideceksin?
Gel.
Oo baba arabaya park ediyor. Ama sen arabadan inemezsin. Bak arabadan inilmiyor. Hay Allah belanı vermesin, arabanın arasını soktu.
Çekin. Edelim bak.
Tamam hadi. Ha, zor. Hadi ya da ya da.
Hadi birlikte.
Hadi ama ben de bir yere gideceğim.
Ben de geldim.
Tamam bir dakika, bu video senin ne alaka?
Dur dur dur.
Yusuf ne yapalım şimdi? Nereye gidelim?
Arabamdan ettim dur.
Tamam nereye gidelim şimdi? Ne yapalım?
Eşin evine gidelim.
Tamam benim evime gideceğiz.
Bırak bana bir.
Bir dakika abi. Bu arada bir sıkıntı var.
Arabama bin.
Ben senin arabana bineyim. Ben kendi arabamla geleyim.
Abi, abi, abi evimize gidelim.
Arkadaşlar da göstermiş oluruz. Tamam. Oo bir de kar evimize.
Nereye gidelim?
Şerefsize bak.
Hadi gel gidelim.
Tamam dur. İlk önce sen dedin ki benim evime gideceğiz, hadi gidiyoruz. Benim evimi biliyorsun.
Nereden gidelim?
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Buradan gideceğiz.
Yukarı çık sen. Sen oradan geleceksin. Tamam oradan gel. Arkadaşlar benim evim nerede? Bakın benim. Telefon çalıyor. Telefonu çalma vakti mi abi ya? Kapat kapat.
Yok.
Biri aradı da neyse. Vallahi bilmiyorum kim aradı. Kusura bakmayın bu arada videodayız. Mal gibi bir kadın aradı bizi. Bak şimdi ya.
Var ya bunu atmıştım arkadaşlar.
Arkadaşlar sana benim sınıf arkadaşımdı.
Yok.
Ya ne olacak?
Yok. Ay.
Selamünaleyküm.
Ne ki?
<laughs> Fıtı fıtı geliyor.
Şunu.
<laughs> Arkadaşlar bakın şu kahverengi ev benim arabam.
Evet. Abi. Arabam yok.
Aşağı.
Hayır, onu sizden gel.
Şimdi Yusuf biz nereye gidelim şimdi, ne yapalım?
Köyümüze.
Tamam ilk önce ben arabayı sürmem. Ben arabayı süreyim. Sen yok. Sen benim arabama bin bence.
Hayır, ikimiz de köyümüze gidelim.
Evet, şu anda kar evimize gidiyoruz. Evet, hiç kaza yapmadım şu anda. Dünyanın en iyi sürücüsüyüm. Allah.
Buradan.
Altın bulursun her.
Nereden gideceğiz?
Oğlum bir de ben önden gideyim, bastı direkt önden.
Bana ne?
Heh, buradan dönüyoruz.
Senin yemeğin. Buradan mı?
Oradan dönüyoruz. Ay Allah belanı vermesin ya.
Buradan değil mi?
Dön aşkım.
Buradan da.
<laughs> Oo ne diyor o?
Onu basın.
Gelsene geri zekalı.
Ayaz ben geliyorum.
Gel aşkım gel. Abi araba çalışmıyor.
Neredesin? Ne?
Allahu Ekber. Yusuf araba çalışmıyor.
Ayran temiz.
Vallahi araba çalışmıyor. Fututu fututu.
Bir.
Bir dur oğlum. Yine şaka yaptım.
Bir sekeyim bakayım ne var? Bas kızlar.
Ama ben de senin arabanla gideyim. Benim arabayı buraya koyalım. Arabaya arkadaşlar bir sorun bulacağım bu arada.
Gitti.
Kilitli kilitli. Ya bagajdan eşyalarımı alalım öyle gidelim.
Araba
Abi ben senin arabanı süreceğim.
Hani ben şuradan. Ben biliyorum.
Aşkım ben sonra gittiğimizde oraya ben sana burada burgerciye vereceğim.
Ha?
Söz. Söz vereceğim.
O zaman ne araba olmaya?
Senin araban çok güzel. Ben araba süreyim. Hadi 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 hadi.
Hayır.
Hadi hadi ben seni çok seviyorum.
Hadi bir. Sos da şuradan.
Tamam sonra biz burada burgerciye geldiğimizde ben sana vereceğim. Arabayı kilitleme. Abi Yusuf'un arabası da güzelmiş ha.
Sos da mesela onu şuradan.
Tamam. Arkadaşlar Yusuf'un arabası güzelmiş. Bir dakika ayarlamalar yapayım bu arada. Çocuğun arabasında ayarlamalar yapmayacak mıyız?
Hayır.
Abi bir dakika çok kasıyor ya. Para bulursun, altın bulursun ama benden iyisini bok bulursun.
Sakaçı. Ali sakaçı.
İyi geceler.
Hayır sakaçı.
Ha. Aç bakayım şarkı. Terori, terori, terori. <laughs> Şarkıyı söyle bakayım.
Bak. Deninu deninu.
<laughs> Terori, terori.
Gel. Müzik.
Bana ne böcekler lo. Hadi.
Bak.
Hadi de ki. Böceğe bak mı dedi?
Gözükleri.
Bir dakika. Böceğe bok diyen koca yürekli abimiz.
Benim gözlerim.
Bir dakika. Böceğe bok diyen koca yürekli Yusuf abimiz. Ben niye Yusuf abi dedim ki? Ben niye böyle otizmli hareket yapıyorum? Oo ne diyor?
Ya. Hadi hadi.
<laughs> Hayır. Lan daha biz geldik mi?
Hadi. Hadi.
Hadi özür dilerim.
Bak gözleri.
Bir de. Ben de seni arabadan atarım.
Tamam.
<laughs>
Hadi.
Niye ineceğim?
Hadi. Gözlerim.
Düz dedim. Geldim.
<laughs> İnince.
Hadi.
Bir dur, daha arabaya gitmedi ki.
Gitmedi.
Aa, kilitledi beni.
Düz dedi.
Sen Allah belanı versin, arabanın kontrolünü bu.
Düz dedi. Ne yapıyorsun? Azbuk.
Para bulursun ayar. Niye burada kar gelmedi?
Lo.
Burada kar gelmesi gerekiyor. Lan lan lan.
Adı ne? Adı ne?
Lan bir dur, daha gelmedik.
Ne?
Aç kapıyı, vallahi atarım seni oyundan.
Hadi.
Allah belanı versin. Oyunun anasını soktu. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Hadi.
Ne oluyor lan?
Ben abi. Abi.
Oğlum oyunda bug oluştu.
Abi. Benzin doldu da.
Benzin var maşallah. 5 litrelik.
Araban küçücük. Arabanın bu kadar var.
O ne? Ne kadar var?
Bu kadar.
Aynen. Of Yusuf.
Hadi.
Bir de arabayı park edeyim ya. <laughs>
Anlatayım ben.
Aa Yusuf senin paran yok. Dur dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar Yusuf'a direkt para atmam lazım.
Ne?
Abi Yusuf'un parası yok. Doğru lan. Aşka. Arkadaşlar Yusuf'a 10 saniyede para atacağım şimdi. Yusuf ev al bakayım. Bir dakika lan, kabul etme. Akılsızım ben beyler.
Araba mı? Ne?
Gönderecek parayı yine. 31. Dur. Kabul et. Gel. Şimdi git. Parayı gel. Oraya git. Şuraya git.
Evet.
Oraya git. Bak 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 şuraya.
Yok.
Abi eve. Şan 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 şan. Yusuf'un evi var beyler. Bakın. Giriyor şu an. Senin araban burada kalacak. İyi ya. Kapıyı aç girek. Kapıyı kapat. He, kapattım.
Hayatım.
Ne yapalım Mehmet?
Gitti okula.
Tamam ben yok oraya gideceğim. İlk bilgisayara koşan kazanır. Belki bilgisayar alacağım. PUBG oynayacağım, PUBG.
Ayaz koltuk var burada zaten da var.
Ben gideceğim PUBG oynayacağım Yusuf.
Ayaz koltuk.
Yusuf ben gidiyorum PUBG oynamaya.
Ben yedim.
Bak ben oynayacağım. Babam monitörler.
Ayaz gelecek.
Nereye gideceğiz?
Yok gitmiyor.
Hadi gel PUBG oynayacağız. Gel PUBG oynayacağız.
Tamam kanka.
Ben PUBG oynuyorum. PUBG, PUBG, PUBG.
Ayaz.
Yusuf bak buraya basarsan oyundan atılacağım.
Nasıl? Bak.
<laughs> Şaka yapacağım. Basayım. Basıyorum lan.
Selamünaleyküm. Annem geldi. Annem geldi.
Anne.
Anne, oğlun ünlü oldu.
Anne neredesin anne?
<laughs> Hadi gel.
Hayır ya.
Oğlum hadi gel, yemek hazırlayacağız.
Anne neredesin zaman?
Allah belanı versin oğlum.
Anne ya.
<laughs> Ben gideceğim, yemek yiyeceğim ben bu.
Tamam anne.
Sana şuradan bir tane geçiririm. Yusuf ne yiyeceksin? Bok hazırlayayım mı? Bok ye. <laughs> PUBG oynayacak. Ben de oynayacağım PUBG.
Hayır. Hayır neden?
Gel lan buraya.
Anne.
PUBG oynayacağım hadi. Kuş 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 kuş. PUBG ben oynayacağım lan. Sen kimsin oyna lan? Sen oynayacaksın.
Anne. Anne bir git.
Anne miyim lan? Sen kim anne dedin?
Sen.
Bir gelsene yanıma. Bir gel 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 gel. Gel lan şuraya sen ben. Sen bunları yapabilir misin? Dur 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 dur. Dur. Gel buraya gel. Bana bak bana bak. Şşt, bana bak. Şşt.
Bana ne?
Bak bana bak bir. Aşkım bana bak.
Anne.
Bak.
Hatta. Hatta.
Allah sana.
Anne bak bak ne?
Şerefsiz. Al bana bana beni. Lan bırakma beni burada. <laughs> Bırakma beni. Emoç. Bırakma beni.
Bizim de olduydu.
Hayır bırakma beni Emoç. Ben de geleceğim. Hayır. Gitme. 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 Kapı açılıyor. Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya.
Hadi.
Gel buraya.
Devam et.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Allah sana.
Altı. Bin bin.
Allah'ın camına.
Bin. Evet.
<laughs>
Bak güzel.
Ulti açtı sonunda.
Bak. Evet.
İzle bakın arabadayım ama. Ay Allah belanı versin. Kadir.
Bir.
Bindim ama. <laughs> Ulti açtı gördünüz mü?
Güzel.
Nereye gideceğiz?
Güzel.
Oğlum adamın evine nereye gidiyoruz?
Gel. Gelme sen.
Ne bok yiyeceğiz biz burada şimdi?
Gelme sen bir.
Hadi sana ne? Yürü git, yürü git.
Ayaz.
<laughs>
Ayaz.
Arkadaşlar bir olay oluyor. Özür dileriz.
Ayaz adamı adam ben.
Adamın neyini alacağım? Oo iyi iyi. Muh.
Evet.
Arabana vurayım mı?
Bizim ben. Bakıyorum.
Gitme gitme. Gitme. Yusuf ben arabamı getireyim.
Bin bin.
Arabamı. Çık lan arabadan. O arabadan çıkacaksın.
Evet. Hadi bir.
İn lan arabadan. İn lan. İn lan bak ne yapıyorum izle bak izle izle. İşte bak.
Ben de.
Gel.
Beni seviyor musun?
Evet.
Nasıl isim?
Arabanın önüne gitti.
Hadi ben gidiyorum arabadan. Ay! Bırak arabayı.
Yay.
Bırak, ben süreceğim. Bırak arabayı.
Gitti.
<laughs> Tamam tamam.
Ne bilmiyorum.
Gel buraya.
Belki.
Gel buraya, gel buraya. Nasıl koştu? Aa, tamam. Aa, tamam.
Hop.
Lan ben size. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Sen kime sen abi? Aa, ezeceksin beni. Resmen beni ezme.
Hadi ben kıyamadım ya. Hadi.
Hı? Ver espriyi.
Hadi.
Yusuf ne yapayım şimdi ben sana?
Hadi bir.
Arkadaşlar Yusuf beni ezmeye çalışıyor. Yusuf beni ezme. Yusuf! Kaçacağım.
Hadi bir.
Adamın arabasını bineceğim. Kaçacağım. Abi arabanı aç.
Hadi bir.
Tamam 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 tamam.
Bir.
Bindim.
Bir. Ben gidiyorum basın gidiyorum.
Sen. Bak bu sensin bak. Hadi cam o takım. Ara otizm diye. Sen şimdi gidiyorsun. Ben buraya basarsam neler olacak bile.
He?
Abi.
Abi oyunda sıktan gideceğim.
Niye gireceksin? Tamam çık hadi çık.
Sıktan.
Arkadaşlar Arabişkom burada, Arabişkom. Şimdi beyler video burada bitti. Yusuf Emir videoya bay bay da.
Baba.
Video bay bay. Oğlum ben niye videoya bay bay dedim o. Arkadaşlar bay bay. Bok gibi bir video oldu. Emoç Allah belanı vermesin.
Para yapıyorsun.
Hadi görüşmek üzere. Gerinim Allah belanı vermesin. Arabanın son halini göstereceğim. Öyle videoyu kapatacağım. Has Allah belanı vermesin Kadir. Ulan bir araba. Bak arabanın son hali böyle. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim son halini. Ve bay bay.